Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki uygulama dersimizde deney üç tek fazlı indüksiyon motorları testlerini gerçekleştireceğiz. E, bu deneyimizi iki başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi bobin yol vermeli ve ikincisi de kondansatör yol vermeli olarak e, bu deneyimizi iki aşamada gerçekleştirmiş olacağız. E, bu hafta kullanılacak makinemiz tek fazlı indüksiyon motorudur. Şurada da gördüğünüz gibi otuz üç otuz bir C kodlu. Geldiğimizde de otuz üç otuz bir C kodlu motorumuzu masamıza yerleştirdik. Daha sonra bağlantı diyagramına baktığımızda geçen haftalardan farklı olarak D C güç kaynağı modülüm yok. Bu hafta onu kullanmayacağım. Tek fazlı çalışacağım için L bir ve L ikiden bağlantı alarak işlemimi gerçekleştireceğim. Akım ve gerilim değerlerini multimetre üzerinden değil, burada gördüğünüz gibi dijital güç analizörü üzerinden gerçekleştireceğiz. Ee, arka sayfamızda tablomuz var. Orada bizden istediği çeşitli parametreler var. Güç, akım, devir sayısı ve güç faktörü olmak üzere dört farklı parametre istiyor. Ee, biz güç analizörü üzerinden arkadaşlar gerilimi de okuyacağız ve e, aktif güç formülü olan V çarpı I'dan e, ne yapacağız? Biz e, gücümüzü elde etmiş olacağız ve orada da e, gücü yerine yazacağız. Şöyle ben açayım, göstereyim isterseniz. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi ölçülen güç, akım, devir sayısı ve güç faktörü değerleri. Biz bu değerleri geçen sene ölçmüştük. Bu sene aynı deneyi, yani aynı ders için zaten aynı deneyleri gerçekleştiriyoruz. Şurada gördüğünüz tork, tork değerleri için ayrı ayrı bu değerleri girerek, yani biz motorumuza bir tork bindirerek güç, akım, güç faktörü ve devir sayısını e, ölçeceğiz. Dediğim gibi akımı zaten ölçüyoruz. E, güç analizörü üzerinde gerilimi de göreceğiz. Zaten V çarpı I'dan da buradaki güç değerimizi gireceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere üç fazlı akım limit koruma şalterim. Sonrasında da üç fazlı güç kaynağım, ama ben bunun iki fazından e, besleme alacağım. Ve güç analizörüne geliyorum. Güç analizörü üzerinde bobin yol vermeli olduğu için şurada bakın e, motorumun üzerinde bağlantılarım var. Bobin yol vermeli olacak şekilde bu bağlantıları gerçekleştiriyorum.
Ve ölçümlerimi az önce bahsettiğim akım, gerilim, güç, güç faktörü, devir sayısı. Devir sayısını fren kontrolörü üzerinden ölçüyoruz ama diğer parametreleri buradaki gördüğünüz gibi güç analizörü üzerinden ölçeceğiz. Şimdi bu bağlantı diyagramının uygulamada nasıl gerçekleştirildiğine bakalım. Şu an arkadaşlar deney ortamımız bu şekilde. Burada fren kontrolörüm var. Şurada gördüğünüz gibi R P M yazıyor. Yani devir sayımı buradan ölçeceğim. Deney seti üzerinde gördüğünüz güç analizörüm var. Akım, gerilim, güç faktörü, bunları buradan ölçeceğiz. Bakın oradaki bağlantı diyagramına uygun şekilde ben bağlantılarımı gerçekleştirdim. P bir ve bir S pinleri arasında kısa devrem vardı. P iki ile P üç arasında yatay ve P sıfır nötr pinimdir bu. Nötr pin arasında, bu üç arasında kısa devrem var. Ve bir L'den beş, e, bağlantı alarak ölçüm için buraya geliş yapıyorum. Yani aslında ben kaynakla motor arasına paralel bir şekilde girmiş oluyorum. Ee, ölçümlerimi bu şekilde gerçekleştireceğim. Bir diğer bağlantım da motor üzerindeydi. İndüksiyon yol vermeli e, olabilmesi için bu iki pin arasında kısa devrem vardı bağlantı diyagramına da baktığımda. Ve şu pinle diğer pin arasında atlamalı bir kısa devrem vardı. E, bu şekilde gerçekleştirdik. Termik şalterlerim, yani termik anahtarlarım e, zaten olmazsa biliyorsunuz devre çalışmıyor. Hem e, manyetik toz fren ünitesiyle motor arasında hem de motorla deney setim arasında, yani daha doğrusu üç fazlı güç kaynağım arasında termik anahtarlarım var. Herhangi bir sıcaklık artışında e, tehlikeyi önlemek için e, bu gerekli. İşlem basamaklarına geldiğimizde ise arkadaşlar, şurada zaten bir ve ikinci maddeler biliyorsunuz standart. E, makin motoru ve diğer teçhizatları masanın üzerine yerleştirmemiz isteniyor. E, üçüncü maddeden başladığımızda sırasıyla fren kontrol modülü, manyetik toz fren ünitesi, üç kutuplu akım limit koruma şalterini, üç fazlı güç kaynağı modülünü devreye bağlayınız. Şurada gördüğünüz gibi fren kontrol modülü, manyetik toz fren ünitesi e, ni ben zaten çalıştırdım. Onlar şu anda aktif durumda. Beslemelerini gerçekleştirdim. Yani devreye bağladım. Şu an üç fazlı akım limit koruma şalterimi çalıştırdım ve üç fazlı güç kaynağımı çalıştırarak Tek fazlı indüksiyon motor testimi şu anda gerçekleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar tork bindirmem gerekiyor. Önce sıfır torktan başlıyoruz. Bakın. Mod diyorum. Kapalı döngü, sabit tork. Torkum sıfır olduğunda şurada yaklaşık sıfır değerini göreceğim. Zaten torkun birimi de bakın burada. Burada da bin beş yüz devire ulaşmam lazım. Şu anda hemen hemen istediğim değerlerde, istediğim değerlerdeyim. Ee, bu durumda sıfır torkta devir sayım bin beş yüz iken bakın, e, akımım sıfır nokta dokuz yüz elli iki, elli üç o civarlarda. Gerilimim yüz elli üç nokta yedi volt. Bunu çarptığımız zaman gücü bulacağız. Güç faktörüm de sıfır nokta iki yüz otuz dokuzlarda. Ben şimdi tablomu yanıma alıyorum. Geçen seneki ölçümlerimde. Gördüğünüz üzere sıfır nokta dokuz yüz on beşti. Burada sıfır nokta dokuz yüz altmış üç. Bu değişiklikler olabilir. Ee, biraz şebekeden kaynaklı. Ee, bir de devir sayımın farklı olmasından kaynaklı. Güç faktörüm sıfır nokta yirmi dörtmüş geçen yılki ölçümümde. Şu an burada da zaten sıfır nokta yirmi dört. Ee, gördüğünüz üzere gerilimim yüz elli üç. V çarpı I'dan gücümün hemen hemen yüz kırk dokuz volt çık-, yüz kırk dokuz watt çıkması lazım. Zaten çarptığımızda da yüz kırk beş civarı bir şey çıkıyor. Yani istediğimiz değerlere ulaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben torku değiştireceğim. Bakın gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır beş torkta şu akım ve güç faktörü değerlerini yakalamam lazım. Bir de şu devir sayısına ulaşmam lazım. Öncelikle boşa çıkartıyorum E S C ile torkumu. Yine aynı şekilde mod, kapalı döngü, sabit tork ve sıfır nokta sıfır beşe getiriyorum gördüğünüz gibi. Girdiğimde, enter dediğimde artık bir tork binmesi lazım. Yani şurada yaklaşık sıfır nokta sıfır beşi görmem lazım. Şu anda yavaş yavaş tork binmeye başlaması gerekiyor. Devir sayısının da düşmesi gerekiyor. Evet, şu anda tork biniyor arkadaşlar. Zaten motorun da sesi değişti. Evet, sıfır nokta sıfır beş tork değerine hemen hemen ulaştık. Devir sayım bin dört yüz yetmiş beşlere geldi. bin dört yüz yetmiş sekiz. Ee, baktığımız zaman Akımım sıfır nokta dokuz yüz elli beş, gerilimim yüz elli iki, güç faktörüm ise sıfır nokta üç yüz yetmiş sekiz, sıfır nokta otuz sekiz gibi. Biz kaç bulmuştuk geçen yıl? sıfır nokta dört, e, güç faktörü bin dört yüz yetmiş beş devir, sıfır nokta doksan bir amper, yani hemen hemen aynı çıkıyor zaten. E, akım çıkmıştı. Zaten gerilimle akımı çarptığımızda iki yüz otuz beş watt gibi bir değere ulaşmamız, e, gerekiyor. Tekrar boşa çıkartıyorum torkumu. Bakın motorun sesi bile değişti. Şu anda sıfır nokta sıfır, sıfır nokta bir torku, e, ölçeceğim. Birazdan tork binmeye başlayacak. Şu an makinenin biraz sesi artmaya başladığı için elimle baskı uyguluyorum. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi sıfır nokta bir torka ulaştık. bin dört yüz altmış üç gibi bir devir sayım var. Akımım sıfır nokta dokuz yüz seksen dört amper oldu. Gerilimim yine çok değişmedi gibi sanki yüz elli ikilerde. Değerlerime de bakıyorum. Akım değerim sıfır nokta doksan dörtmüş burada. Ee, biz sıfır nokta doksan sekiz bulduk. Yani yine çok, e, arada bir fark yok. E, güç faktörüm burada sıfır nokta elli ikiymiş. Şurada sıfır nokta az önce ellileri bulmuştu. Yani sıfır nokta elli, elli iki hemen hemen aynı değerlerde. Devir sayımı bin dört yüz altmış bulmuşum. Zaten burada da bin dört yüz altmış üç. Ee, değerler birbiriyle uyumlu. Şimdi biz bu şekilde torkları değiştirerek sıfır nokta on beş tork, sıfır nokta yirmi, sıfır nokta yirmi beş, e, bunları aynı şekilde hiçbir değişiklik, yani farklı bir uygulama gerçekleştirmeden, e, yapıyoruz. Ölçümlerimizi alıyoruz. Ölçümler bu şekilde arkadaşlar. Yine geçen seneki değerlerle bu senekiler hemen hemen aynı olduğu için birbirini teyit etmiş durumda. Bu değerleri kullanabilirsiniz. Deney üç bir, e, neydi deneyimizin başlığı? İndüksiyon, estağfurullah, bobin yol vermeli motorun moment devir sayısı karakteristiğiydi. Biz bobin yol vermeli olarak, e, ne yaptık? Deneyimizi gerçekleştirmiş olduk. E, ilk deneyimiz bu şekilde. Şimdi ikinci deneye geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu haftaki ikinci deneyimiz kondansatör yol vermeli motorun moment devir sayısı karakteristiği. Yine tek fazlı indüksiyon motoru üstünde çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi bağlantı diyagramına geçiyorum. Ee, ilk deneyden tek farkı şuradaki bağlantılarda farkımız var. Dikkat ederseniz sisteme kapasitörler dahil ediyoruz. Şurada bakın C bir, C iki zaten işaretlerden de belli. Ee, ilk deneyimiz bobin yol vermeliydi. M bir, M iki bağlantılarını şurada M A, M B, M B, M C şeklinde. Ee, burada bağlantısı verilmiş iki M pininin arasındaki. Burada da nasıl anahtarlandığı gösterilmiş. Ee, bobin yol vermeli olduğunu buradan anlıyoruz ilk deneyin. İkinci deneyde sisteme bakın e, kapasitörler dahil edilmeye başlıyor. Çünkü kondansatör yol vermeli olarak bu deneyimizi gerçekleştireceğiz. Siz de elinizdeki deney föylerinde yaklaştırarak daha detaylı onu inceleyebilirsiniz. Ee, ilk deneye göre dediğim gibi tek farkı sadece e, bu motor üzerindeki bağlantıları değiştiriyoruz. Bobin yol vermeliden kondansatör yol vermeli durumuna getiriyoruz. Burada teorik bilgi kısmından uygulama kısmına geldiğimizde bakın aynı bağlantı şekillerini burada da gerçekleştirdik. Öncelikle şuradaki iki pin arasında kısa devrem vardı. Alttaki iki pin arasında çapraz bağlantım vardı. Üstteki pinler arasında atlama vardı ve diğer iki pin arasında kısa devrem var. Baktığınız zaman şurada kapasitör bağlantılarının sisteme ilave edildiğini görebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha uzaktan alayım. Ee, diğer tarafta bobin yol vermeli de işlemin nasıl gerçekleştirildiğini görsel olarak bu şekilde görebiliriz. Şimdi işlem basamaklarına geçiyorum arkadaşlar. İşlem basamaklarına geçtiğim zaman yine üçüncü sıradan devam ediyorum. Sistemi çalıştıracağım. Manyet, e, fren kontrol modülü manyetik toz fren ünitesini çalıştırmamız isteniyor öncelikle. Şurada gördüğünüz gibi yine aktif durumda her ikisi de çalışıyor. Biz bir sonraki aşamada ise üç kutuplu akım limit koruma şalteriyle üç fazlı güç kaynağı modülümü açmam isteniyor. Şu an kaldırdığımda motorum çalışmaya başlayacak. Bu durumda merkez kaç anahtarı aktif hale gelecektir. Eğer aktif hale gelmediyse motoru durdurup bağlantıları kontrol edin demiş. Motorumuz aktif hale geldi. Fren kontrol ünitesini mod kapalı çevrim sabit moment modunda işletmek için çıkış moment değeri sıfıra ayarlanmalı demiş. Torkumu zaten sıfıra ayarladım.
Ee, burada bir öncekiyle aynı aşamalar devam ediyor. Yine burada bakın güç, akım, devir sayısı, güç faktörü. Biz gücü dediğim gibi V çarpı I'dan elde edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki değerlere yakın, e, değerleri görmem lazım. Bunlar da geçen sene yaptığımız ölçümler yine. Bakıyoruz. E, öncelikle torkumu ayarlayayım. Ne demiştim? Mod, şuradaki işaretin hangisinin altına geliyorsa onu seçiyoruz. Bakın L E D'e getirdim, L C D'ye getirdim. Modu seçmemi <coughs> istemişti. Enter dedim. Açık döngü mü, kapalı döngü mü? Kapalı döngü seçmemi istedi. Sabit tork seçmemi istedi. Ve torkumu da sıfır olarak seçmemi istedi. Şurada hemen hemen sıfır torku görmem lazım. Bu zaten biliyorsunuz hemen hemen sıfır değerinde. Ee, devir sayım R P M'den zaten görüyoruz. bin dört yüz doksan yedi, bin dört yüz doksan altılarda. Ee, bu değerler ışığında baktığımızda da akımım sıfır nokta elli yedi, elli sekiz, e, değerinde, gerilimim yüz elli iki, yüz elli üç civarında, güç faktörüm de sıfır nokta otuz yedi. Baktığımız zaman şurada gördüğünüz gibi akımım sıfır nokta elli dört. Ben, e, güç analizöründe elli sekiz, sıfır nokta elli sekiz olarak ölçtüm. Küçük değişimler olabilir demiştik. E, güç faktörüm sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi gözüküyor. Burada da sıfır nokta üç yüz seksen yedi. Zaten, e, R P M'in bin dört yüz doksan yedilerde gösteriyordu. E, V çarpı I'dan baktığımda da yüz kırk bir wattı, e, elde etmem gerekiyor. Şimdi sıfır tork için böyle, sıfır nokta bir, sıfır nokta iki için yapacağım. Bu diğer değerleri zaten, e, aynı ölçüm işlemiyle gerçekleştireceğimiz için direkt bu şekilde ben size veririm. E, deney raporunuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi torku boşa çekiyorum. Yine mod, kapalı çevrim, sabit tork. Bakın sıfır nokta bire alıyorum. Şurada hemen hemen sıfır nokta bir tork değerini yakalamamız lazım. Evet, tork bindikçe makinenin sesi de, motorun sesi de değişmeye başladı. Şu şekilde biraz bastırarak elimle sabitlemeye çalışıyorum. sıfır bir torku yakaladık. bin dört yüz altmış sekiz, bin dört yüz yetmiş devir sayım var. Geçen yıl bin dört yüz altmış altı bulmuşuz. Hemen hemen aynı. Şurada bakın değerleri göstereyim. sıfır bir torktaki değerim bu.
Ee, değerlere bakıyorum. Gerilim, akım değerlerine bakıyorum. sıfır nokta altmış beş, sıfır nokta altmış ikiye de sanırım düşüyordu az önce. Ee, sıfır nokta altmış beş amper, yüz elli bir, yüz elli iki volt. Güç faktöründe sıfır nokta altmış dokuz, geçen yılda sıfır nokta yetmiş bulmuşuz. Şimdi sıfır nokta iki tork için ölçümümü gerçekleştireceğim. Yine bu deney için son ölçümüm olacak ama ben diğer tork değerleri için sonuçları paylaşacağım sizle. sıfır nokta iki torkta nasıl bir çıktı elde edeceğim? Şimdi ona bakalım. sıfır nokta iki torku görmem lazım. Evet, hemen hemen sıfır nokta iki torku yakaladık. bin dört yüz otuz beş, bin dört yüz otuz yedi devir sayım var. Akıma baktığımda sıfır nokta seksen iki amper, gerilimim yüz elli volt, güç faktörüm de sıfır nokta seksen dört. sıfır nokta iki tork için sıfır nokta seksen bir amper akım değerim var. Güç faktörüm sıfır nokta seksen altı, burada da sıfır nokta seksen dört gözüküyor şu anda. R P M'im bin dört yüz otuz bir, gerilimle gücü çarptığında da dört yüz elli altı watt gibi bir değere ulaşmam gerekiyor. Diğer tork değerleri için de arkadaşlar sonuç bu şekilde. E, deney raporunuza ekleyerek, e, deney üç için yapacağımız, e, çalışmaları, uygulamaları gerçekleştirmiş oluyoruz. İyi çalışmalar dilerim.